Merhaba, bu videoda İslam'ın en önemli figürlerinden biri olan Hazreti Ali'nin en bilgece sözlerini sizlerle paylaşıyoruz. Hazreti Ali'nin sözleri yüzyıllar boyunca insanlara ilham vermiş ve onları doğru yola yönlendirmiştir. Bu sözler hem günlük yaşamımıza hem de manevi dünyamıza ışık tutmaktadır. Hazreti Ali'nin bu anlamlı ve düşündürücü sözleri hem zihninizi hem de ruhunuzu besleyecek. Bu sözlerle hayatınıza yeni bir perspektif kazandırabilir ve manevi yolculuğunuzda size rehberlik edebilir. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. İyi seyirler.
İnsanı secdelerden değil, doğru sözünden ve emanete ihanet etmemesinden tanırsın. Bir mazlumun ahı yer ile gök arası kadar büyüktür. Kim nefretten kaçınırsa kalbi ve aklı huzura kavuşur. En güzel cömertlik, imkanlar kısıtlıyken yapılandır. Allah seni özgür yaratmışken başkasının kölesi olma. Okunacak en büyük kitap insandır. Asıl yetimler anadan babadan değil, ilim ve ahlaktan yoksun olanlardır. Kalp gafil olunca gözün görmesinde ve kulağın işitmesinde bir fayda yoktur. Düşünmeden konuşmanın cezası, konuştuktan sonra düşünmeye mahkum olmaktır. Öyle bir devir gelecek ki, mal cimrilerin, kılıç korkakların ve kalem cahillerin elinde olacak. Kötü insan hiç kimseye iyi niyet besleyemez, çünkü o herkesi kendi gibi görür. Sır saklamak bir irade imtihanıdır. Bu imtihanı kazanmayan hayatta hiçbir imtihanı kazanamaz. Asla sahip olmadığın şeyler için üzülme. Kısmetinde varsa onlar seni bulur zamanı gelince. İnsanların değeri düşüp kalktıkları ve beraber yaşadığı insanlardan anlaşılır. Mazlumun zalimden öcünü alacağı gün, şüphesiz zalimin zulmettiği günden daha çetin olacaktır.
Allah'a kavuşmak, kötü insanlardan uzak durmakla olur. Eğer namaz kılan kimse kendisini çevreleyen ilahi rahmetten haberdar olsaydı, asla başını secdeden kaldırmazdı. Çocuğun kalbi ekilmemiş tarlaya benzer, ne eksen tutar. Kalbe hücum eden sıkıntıyı sabır kalkanıyla karşılarsan, hiçbir dert seni can evinden vuramaz. Çalışanlar kötülük düşünmeye vakit bulamazlar, tembeller ise kendilerini kötülükten kurtaramazlar. Söz benim ağzımdayken, söz benim esirim. Söz ağzımdan çıktıktan sonra ben sözümün esiri olurum. İnsanlara faydası olmayana ölülerden say gitsin. Düşene sakın sevinme, zamanın sana ne sakladığını bilemezsin. Eğri cetvelden doğru çizgi çıkmaz. Güvenme karaktersizin vefasına, bugün över, yarın söver. Haklıysan korkma, hak seni korur. Kim bizleri hakkıyla tanır ve bizi severse mutlaka Allah'ı sever. Zalimin sonu gelince zulmü artar, daha da azgınlaşır. Hırs seni kul etmesin, hak seni hür yarattı. Kendisini beğenen ve kendisinden razı olan kimse birçok üzüntü ve acı çeker. Sakın insanın iyisiyle kötüsünü bir tutma, çünkü bu eşitlik iyileri iyilikten soğutur. Kaliteli insan, kendisine gösterilen ilgi ve samimiyetten cesaret bulup haddini aşmayandır. İlim bir noktaydı, cahiller onu çoğalttı. Sırrını kendinden başkasına açma, çünkü her nasihatçinin nasihat ettiği bir başkası vardır. Bir insana başkaları yanında verilen öğüt, öğüt değil hakarettir. Kişinin kendini beğenmesi, aklının zayıf olduğunu gösterir. Akıllının tahmini, cahilin kesin bilgisinden üstündür. Akrabanın düşmanlığı ve dostların eziyeti, yılan zehrinden daha acıdır.
Sanma ki tesettür sadece kadınlara farzdır. Erkeğin tesettürü göz kapaklarıdır. Az ilmi olup onunla amel eden, çok ilmi olup da amel etmeyenden daha hayırlıdır. Dünyadaki en sağır edici ses, acı çeken bir mazlumun suskunluğudur. İnsanın parası arttıkça düşmanı artar, ilmi arttıkça dostu artar. Gören göze karanlık perde olamaz. Görmek istemeyen göze ışık ne yapsın? Hiçbir işte gereğinden çok acele etmeyin. Dikkatli olanlar kendilerini zor duruma sokmaktan korurlar. Alçakça söylenen bir söze sakın karşılık vereyim deme. Çünkü o sözün sahibinde daha nice düşük sözler vardır. Ne mutlu o insana ki söylenen acı söze karşı hiddetlenmez, ondan istifade etmek yolunu arar. Eşinin sözünü dinlemek erkeğin zayıf olduğunu değil, emanetine değer verdiğini gösterir. Sakın unutma, kıskanç kişinin huzuru, çabuk sıkılanın dostluğu, yalancının yiğitliği olmaz. Az ibadet edip çok çalışmak, çok ibadet edip az çalışmaktan üstündür. Halk iki sınıftır. Bir kısmı dinde kardeşin, diğer kısmı ise yaratılışta eştir sana. Küçükle küçük, büyükle büyük olacaksın ama asla seviyesizin seviyesine inip de kendini küçük düşürmeyeceksin. Akıllı insan şu üç şeyi asla kimseyle paylaşmaz. Kendisine yapılan kötülükleri, diğer insanlardan duyduğu sırları ve aile içi sorunları. Hızlı yükselenlere imreniliyor. Oysa en hızlı yükselenler toz, duman, saman ve tüydür. Senin dünyandan elde ettiğinle pek fazla sevinme. Dünyanda elinden kaçanın arkasından da gam yeme. Senin sevincin, Allah'ın huzuruna gönderdiğin, üzüntünde geride bıraktığından olsun. Meşguliyetin ahiretin için, hikmetin de ölümünden sonrakinde olsun.
Hiçbir zorluk cesaretsizliğin zorluğu kadar zor değildir. Söz ilaç gibidir, azı yaşatır, çoğu öldürür.